Mi demiş böyle. Evet. Liyueddi hakkal meyyiti, ölünün hakkını eda etmek için cenaze namazını kıldın ya, oradan da birkaç adım ileri at yani. Sanki şeye gidiyormuş gibi, en azından mezarlığa gidermiş gibi birkaç adım ileriye doğru atarsın. Niye? Hiç olmazsa bu vazifeyi de yapmış sayılayım diye. Ve hudur, daha ne lazımdır? Ve hudurul cem'i vel cemaati cuma'yı ve hudurul cuma'yı vel cemaati, cuma ve cemaate de hazır bulunmak gerekiyor. E sen şimdi uzlete çekildiğin vakitte bir kere sünnet-i müekket olan en kötü ihtimalde cemaati terk edeceksin. İki, e, uzaktaysan cumayı da terk ettin. Farzı terk ettikten sonra sen nasıl sünnet yapacaksın? Yani sünnet yapayım derken, ki sünnet de değildir bu şekilde yani, kendimi geliştireyim derken farzı terk ettin. Neye yaradı? Ve huzurul cuma'i vel cemaati, cuma ve cemaate de hazır bulunmak gerekiyor. Fil evkatil hamseti, beş vakit namazda camide cemaatte bulunmak gerekiyor. Cuma namazlarında hazır bulunmak gerekiyor. Fil evkatil hamseti ve salatil ideyn, ve bayram namazları ve salatul ideyni, bayram namazları da min zaruriyatil İslami, zaten İslam'ın zaruriyatındandır. Burası iptida. Bayram namazları nedir? İslam'ın zaruriyatındandır. Sen Allah'ın sana bayram olarak ikram ettiği o günlerde ibadeti terk edersen olur mu? Olmaz. O topluluğa gidecek, o heyecanı, o feyzi orada paylaşacaksın. Yaşayacaksın o heyecanı. Evinde yapamazsın bu işi. Mesela biz ne yaptık bu sene? Bu Ramazan bayramında bayram namazı kılamadık değil mi? Niye? Ramazan'da teravih kılamadık cemaatle. Evimizde kıldık elhamdülillah ama cemaatte kılamadık. Cemaatteki o coşkuyu, o feyzi yaşayamadık. Bayram namazını, o coşkuyu yaşayamadık. Niye? Çünkü hastalık var diye. Ne yapmak gerekiyor? O, o kalabalığa gideceksin, o coşkuyu yaşayacaksın. O tekbirleri cemaatle beraber getirecek, o namazı kılacaksın. Oradaki manevi hazdan istifade edeceksin. Başka türlü olmuyor yani. Ve salatul ideyni, bayram namazları da min zaruriyatil İslami, İslam'ın zaruriyatındandır. Olmazsa olmazlarındandır. Allah'ın bizlere ikram etmiş olduğu o iki bayram gününü değerlendirmek, kutlamak gerekiyor. Müslümanın zaten neyi vardır? İki tane bayram günü vardır. Bir Ramazan bayramı, bir de Kurban bayramı. Kutlanacaksa bu günler kutlanır. Tatil yapılacaksa bu günler yapılır. Onun haricindeki hiçbir bayramın İslam'la bir alakası uzaktan yakından yoktur. Hiçbir bayramına istisnasız olarak yani. Türkiye'de yaklaşık yılda yüz elli gün tatil var resmi olarak. İki tane bayramda tatil olsa yeterli. İki tane bayramda bir de cuma günleri olsa yeterli yani. Zaten elli iki tane hafta var. Hafta ikişer günden yüz dört günü bir kere garanti cumartesi pazar tatil oluyor. Resmilerde koysan yüz elli gün, üç yüz altmış beş günün üçte birini yatarak geçiriyor devlet memuru olan insanlar. Düşün yani, üçte biri. Ne kadar büyük bir külfet ve yük yani.